Herkese merhaba, selamünaleyküm. Rabbit CoC kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yaptığım iki tazı balon saldırısını ayrıntılı olarak sizlere aktarmış, izletmiş olacağım. Burada ben yıldırım kullanıyorum. Yıldırımla nasıl kolay saldırılır bunları anlatmaya çalışacağım. Hadi videomuza geçelim. Burada kraliçemizin çok az bir canı kaldı. Diğer hava savunmalarından sonra kraliçeye dönmeyi planlıyorum. Gördüğünüz gibi rakibimiz iki hava savunmasını yan yana koymuş ve biz bunu çok güzel bir şekilde değerlendirdik. Yıldırımdan tasarruf etmiş olduk. Son kalan yıldırımımı da özel olarak sadece kraliçeye atıyorum ve artık savaş boyunca kraliçe diye bir derdimiz yok. Gördüğünüz gibi bu saldırıda açıklayacak fazla bir şey olmadığı için iki x'e aldım. Hızlıca izletmiş oldum size. Balonlarımı çaprazlardan, kenarlardan salmış oldum. İki taraflı saldığım için simetrik bir şekilde köyün içine doğru ilerlediler ve güzel bir ganimet almış olduk. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Köye baktığımızda ilk izlenimimiz bir tane çoklu cehennem kulesinin olduğu, iki tane hava savunmasının dokuzuncu belediye seviyesinde olduğu ve bir cehennem kulesinin şu an inşaatçıda olduğu. Köye baktığımızda ilk bunları görüyoruz ve ben burada hava savunmasını indirirken cehennem kulesine vurmaya özen gösteriyorum. Fark ettiğiniz gibi diğer hava savunmasına hiçbir şekilde dokunmuyorum. Çünkü burada bizim için asıl problem çoklu cehennem kulesi. Tüm balonları eritebilecek potansiyele sahip olan tek birim o olduğu için onun kafasına direkt çöküyoruz.
Balonlarımın ilk turunu gönderdikten sonra çaprazlardan tazılarımı salıyorum. Çünkü balonlarımın tuzakları toplamasını istemiyorum. Bunun için tazılarımı görevlendiriyorum ve tazılarım tuzaklarımı güzelce topluyorlar. Gördüğünüz gibi tazı balon saldırımızda en önemli birliğimiz olan balonlarımızı koruduk ve köyü çok kısa bir sürede mahvettiler. Önemli olan balonları korumak. Bunu da bir köşeye yazalım. Tazı balon saldırısını eğer yapabilirseniz böyle bir, bir buçuk dakika içinde köyü tamamen mahvedebileceğiniz, klan savaşlarında üç yıldızı çok rahat bir şekilde alabileceğiniz ve ganimet kasmaya başladığınızda çok hızlı şekilde depolarınızı doldurabileceğiniz bir ordu. Size bununla ilgili kendi saldırı tarzımı, yıldırımlı saldırı tarzımı gösterdim. Ben diğer öfkeli hızlı şekilde saldırmıyorum. Çünkü burada e, çoklu cehennem kulelerinde direkt indirebildiğim için bunu bir avantaj olarak görüyorum. Kraliçeyi de indirebiliyorum. Bu da bir avantaj olarak geçiyor. Bu yüzden ben bu şekilde saldırıyorum. İnşallah bu gösterdiğim saldırıların size bir faydası olmuştur. Sizler de tazı balon saldırısını öğrenin ve klan savaşlarında ganimet kasmada kendinizi daha bir öne çıkarın. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenebilir, yorum yaparak bize her türlü görüşlerinizi bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun.